Hoş geldiniz. Bu videomda edat, bağlaç ve ünlem konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru: ile edatı aşağıdakilerin hangisinde cümleye yay araç içinde verilen anlamı katmamıştır? Adana misafirler için ikramlık yiyecekleri kardeşim ile hazırladık. İle edatı cümleye birliktelik anlamı katmış. Misafirler için ikramlık yiyecekleri kardeşiyle birlikte hazırlamışlar. Arkadaşlar bu durumda ile ve birlikte kelimesini bir arada kullanmayınız. Kullanırsanız ile ve birlikte kelimeleri aynı anlama geldiği için anlatım bozukluğu meydana gelmiş olur. Yani şu şekilde kullanacaksınız. Kardeşim ile hazırladık. İle burada cümleye sadece birliktelik anlamı katmış. Ben birliktelik anlamı kattığını desteklemek için, ispatlamak için kardeşim ile birlikte diye cümleyi okudum. Tekrar söylüyorum, ile edatı ile birlikte kelimesini bir arada kullanmayınız. Kullandığınız zaman anlatım bozukluğu yapmış olursunuz. A doğru. Bursa, yağmurun yağması ile her taraf yemyeşil oldu. Neden sonuç anlamı katmış mı? Katmış arkadaşlar. Sonuçta her taraf yemyeşil oldu. Her tarafın yemyeşil olmasının sebebi nedir? Nedeni nedir? Yağmurun yağması ile. İle edatı cümleye neden anlamı katmış. Arkadaşlar neden sonuç cümlelerini dığı içine çevirebilirsiniz. Hemen çevirelim. Sonuçta her taraf yemyeşil oldu. Her tarafın yemyeşil olmasının nedeni nedir? Sebebi nedir? Yağmur yağdığı için. Tabii ki bu durumda ile edatını çıkarıyoruz. A ve B doğru. C teleferikle Boztepe'ye çıkmadıysanız orduyu gezdim demeyin. Teleferikle kelimesindeki ile edatı cümleye araç anlamı katmış mı? Katmış arkadaşlar. Teleferik aracıyla Boztepe'ye çıkmadıysanız orduyu gezdim demeyin. C edatımızı atalım. Bu arada ile edatı kendisinden önceki kelimeye birleşik yazılabilir, bitişik yazılabilir. Bu durumda ile edatının i'si düşer. Bakın teleferik isminden sonra gelen ile edatının i'si düşmüş ve kelimeye bitişik yazılmış. Cevabımız Denizli. Ara tatilde uçakla babaannesinin yanına gitti derken ile edatı cümleye zaman anlamı katmamış, araç anlamı katmıştır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde gibi edatı cümleye o anda tam o sırada anlamı katmıştır? Adana, onun roman, öykü, deneme gibi birçok türde eseri var. Gibi edatı cümleye ve benzeri anlamı katmıştır. Onun roman, öykü, deneme ve benzeri birçok türde eseri vardır. Bursa, insan gibi yaşamak elbette herkesin hakkıdır. Gibi edatı B seçeneğinde cümleye yakışır biçimde anlamı katmış. İnsana yakışır biçimde yaşamak elbette herkesin hakkıdır. C seçeneği küçük çocuğu kucağına aldığı gibi eve götürdü. Arkadaşlar C seçeneğinde gibi edatı cümleye o anda tam o sırada anlamları katmıştır. Küçük çocuğu kucağına aldığı anda eve götürdü veya kucağına aldıktan sonra hemen ne yapmış? Eve götürmüş. Yani kucağına alma işi bitmiş. Hemen arkasından bizim çocuk eve götürülmüş arkadaşlar. Cevap Ceyhan, Denizli buz gibi soğuk havada dondurma yenir mi? D seçeneğindeki gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmıştır. Hava soğukluk yönünden buza benzetilmiştir. Cevap Ceyhan. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin altı çizili sözcük bağlaç değildir? Arkadaşlar şöyle bir bakın, hangi kelimelerin bağlaç ya da edat olduğuna karar verdiniz mi? Halbuki, oysaki ve çünkü kelimeleri bağlaçtır. Kadar ise bir edattır arkadaşlar. Cevap Denizli. A'da halbuki bağlacı düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Gün içinde az su içiyorsun, olumsuz bir düşünce. Su sağlık için çok önemlidir, olumlu bir düşünce. Halbuki bağlacı olumsuz düşünceyi olumlu bir düşünceye çevirmiş. Zaten halbuki bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Yine oysaki bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Mutluluğu elde etmenin zor olduğu düşünülüyor. Olumsuz bir ifade. İnsan küçük şeylerle de mutlu olabilir. Bakın olumlu bir ifade. Yine ne yaptık? Oysaki bağlacıyla olumsuz düşünceyi olumlu bir düşünceye çevirdik. B'deki oysaki bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesi olarak kullanılmış. C. Uzun süredir yürüyüş yapamadım çünkü yazdığım romanı bir an önce bitirmem gerekiyor. Çünkü bağlacı destekleyici ve açıklayıcı bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Çünkü bağlacı varsa orada neden sonuç ilişkisi vardır. Sonuçta uzun süredir yürüyüş yapamadım. Uzun süredir yürüyüş yapamamasının nedeni nedir? Sebebi nedir? Yazdığım romanı bir an önce bitirmem gerekiyor. Çünkü bağlacı varsa neden ile sonuç yer değiştirir. Çünkü bağlacını atalım. Sebebi başa alalım. Yani nedeni başa alalım. Sonucu son alalım. Yazdığım romanı bir an önce bitirmem gerektiği için uzun süredir yürüyüş yapamadım. Gördüğünüz gibi cümleyi kurallı hale getirdik. Yani sebep başa, sonuç sona geldi ve çünkü bağlacını attık. Tekrar söylüyorum. Bakın bu konular sıkıcı gibi gelebilir ama çünkü bağlacı sınavlarda çok çıkar. Çünkü bağlacının olduğu cümlelerde neden sonuç ilişkisi vardır. Denizli herkes sabahtan akşama kadar çalışıyordu ama hiç kimse halinden şikayetçi değildi. D seçeneğindeki e kadar edatımız cümleye dek, değin anlamları katmıştır. Herkes sabahtan akşama dek veya akşama değin çalışıyordu ama hiç kimse halinden şikayetçi değildi. Genelde e kadar diye bu bağlacımız kullanılır. E burada yönelme hal eki oluyor. Arkadaşlar akşam ismine bakın. Bizim A yönelme hal eki gelmiş. E kadar diye de yazılabilir. A kadar diye de yazılabilir. Kadar edatı unutmayalım. Bu arada altı çizili kelime ama bağlacı olsaydı cevap çıkmayacaktı arkadaşlar. Bunu da unutmayınız. dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem cümleye rahatlama anlamı katmıştır? Denizli aman ha söylediklerimi unutmayasın. Arkadaşlar aman ha sözü ünlemi dikkat çekmek için kullanılan bir söz, bir ünlem.
C'ye bakalım. Eyvah, anahtarı içeride unuttum. Eyvah ünlemi C seçeneğinde cümleye beklenmedik ya da hoşa gitmeyen bir olay karşısında duyulan acınma, üzülme anlamı katmış veya acınma, üzülme sözü, eyvah sözü unutmayalım. Şöyle diyelim, eyvah ünlemi üzülme veya acınma anlamlarına gelir. B, ha, tam istediğim gibi bir ev burası. Ha ünlemi ifadeye, cümleye nasıl diyelim arkadaşlar? Olması istenen veya beklenen bir şey olur olmaz duyulan sevinç duygusunu anlatan bir anlam katmış. Ha derken demek ki bir sevinç ifadesi var arkadaşlar. Bir şey olmuş, olması istendiği gibi sonuçlanmış. Bu durumda biz ha sevinç ünlemini kullanıyoruz. Evet, bu şekilde açıklamak galiba yeterli. O halde cevap Adana. Oh, hava akşama doğru biraz serinledi. Oh ünlemi cümleye rahatlama anlamı katmış arkadaşlar. Havanın akşama doğru serinlemesi bu cümleyi kuran kişiyi rahatlatmış. beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Denizde hepimiz eğri oturup doğru konuşmalıyız. Doğru kelimesi D seçeneğinde zarf olarak kullanılmıştır. Zarflar fiillerden önce gelir. Konuşmalıyız fiil oluyor. Nasıl konuşmalıyız? Doğru konuşmalıyız. Doğru sözcüğü burada durum zarfı olarak kullanılmış. C. Doğru zamanda doğru işleri yapmayı başardık. C seçeneğindeki doğru kelimeleri sıfat görevinde kullanılmış. Nasıl iş, doğru iş, nasıl zaman, doğru zaman. C'deki doğru sözcükleri niteleme sıfatı görevinde. Bursa doğruyu söyleyen insan her zaman kazanır. Doğru kelimesi B seçeneğinde isim göreviyle kullanılmış. O halde cevap Adana. Odadaki çiçekleri yaza doğru balkona çıkardım. A seçeneğindeki doğru sözcüğü kelime türü olarak edat arkadaşlar. O halde doğru sözcüğü A seçeneğinde edat görevinde kullanılmıştır. Doğru edatı E doğru ya da A doğru şeklinde yazılabilir. A seçeneğindeki doğru edatı cümleye ne anlamı katmış? Yakınlık anlamı katmış arkadaşlar. Odadaki çiçekleri yaza doğru balkona çıkardım derken odadaki çiçekleri yaza yakın balkona çıkardım demek isteniyor. Altı aşağıdaki cümlelerden hangisinde boş bırakılan yere fakat bağlacı gelemez? Fakat bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesiydi. Olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye veya olumsuz düşünceyi olumlu düşünceye çevirebilir. Çok kalın giyindim, olumlu düşünce, fakat hala ısınamadım. Hala ısınamadım, olumsuz düşünce. Fakat bağlacı A'da olumlu düşünceyi olumsuz bir düşünceye çevirdi. B, sporcumuz çok iyi yarıştı fakat kazanamadı. Yine fakat bağlacı B'de olumlu düşünceyi olumsuz bir düşünceye çevirdi. Çok iyi yarışması olumlu, yarışmayı kazanamaması olumsuz oluyor. C, geldiğimi haber veremedim fakat telefonun şarjı bitti. Olmadı arkadaşlar. Bakın C seçeneğinde boşluğa bağlaç gelemiyor. Hangi bağlaç? Fakat bağlacı gelemiyor. Başka bir bağlaç gelecek arkadaşlar. Çünkü bağlacı gelecek. Az önce çünkü bağlacı ile ilgili bir soru çözmüştük. Çünkü bağlacı C'de cümleye sebep sonuç, neden sonuç anlamı katmıştır.
Sonuçta geldiğini haber verememiş. Geldiğini haber verememesinin nedeni nedir? Telefonun şarjı bitti. Değerli arkadaşlar, çünkü bağlacını atalım. Cümleyi dı içine çevirelim. Telefonun şarjı bittiği için geldiğim haber veremedim. Bu durumda çünkü bağlacını atıyoruz. Cevap Ceyhan D. Saatlerce yürüdük fakat bir çeşmeye rastlamadık. Saatlerce yürüdük. Olumlu bir düşünce ifade. Bir çeşmeye rastlamadık. Olumsuz bir düşünce ifade. Yine fakat bağlacı olumlu düşünceyi neye çevirdi? Olumsuz bir düşünceye çevirdi. Cevap Ceyhan. yedi. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu durumlardan herhangi birinin örneği yoktur? Edat cümleye benzetme anlamı katmıştır. A. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Kişi A'da kendisini kükremiş bir sele benzetmiş arkadaşlar. Gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmıştır. Hemen ne yapalım? İlk bilgiden A'ya okumuzu çekelim. Bağlaç eş görevli sözcükleri birbirine bağlamıştır. Arkadaşlar D seçeneğindeki V bağlacı ateşten ve köpükten kelimelerini birbirine bağlamış. Bu kelimelerin görevleri aynı. Görevi nedir bu kelimelerin? Bu kelimelerin görevleri yer tamlayıcısı arkadaşlar. Sıyırdım yüklem. Neyi sıyırdım? Ellerimi. Sıyıran kim? Ben. Ben gizli özne. Ben neyden sıyırdım? Ateşten ve köpükten arkadaşlar. Ateşten ve köpükten yer tamlayıcısı oluyor. Yani görev olarak aynı olan yer tamlayıcısını birbirinden ayırmış.
Ve bağlacı.
Ne yapalım? Ok çekelim D'ye doğru. Son bilgimizi okuyalım. Ünlem seslenme bildirmektedir. C seçeneğindeki ünlem tabii ki seslenme bildiriyor. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Bakın burada şairimiz hilale, bayrağa sesleniyor. Ey diyor. Bakın ey kelimesi bir seslenme sözü. Yani seslenme ünlemi. Ne yapalım? C'ye okumuzu çekelim. Cevap Bursa, bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Arkadaşlar B seçeneğindeki için edatı cümleye amaç sonuç anlamı katmıştır. Sonuçta rüzgar bekliyor. Rüzgar beklemesinin amacı nedir? Dalgalanmak için. sekiz. Tek başına anlamı olmayan fakat cümlede birlikte kullanıldığı kelimelere farklı anlam ilgileri kazandıran kelimelere edat denir. Buna göre aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi edat değildir? A. Toplantıya saat üç gibi başlarız. Gibi edatı A seçeneğinde cümleye sularında civarında anlamları katmış. Toplantıya saat üç civarında başlarız. Bursa yan taraftaki boş alana kırk kadar fidan diktik. B seçeneğindeki kadar edatı cümleye yakın anlamı katmış. Yan taraftaki boş alana kırka yakın fidan diktik veya cümleye kadar edatı yaklaşık anlamı katmış diyebilirsiniz. C. Babaannemler karşı apartmanda oturuyor. Arkadaşlar cevap Ceyhan, karşı kelimesi C seçeneğinde işaret sıfatı olarak kullanılmış. Apartman isim hangi apartman? Karşı apartman.
Cevap Ceyhan. Denizli gün boyu çalıştığı için kanepede uyuyakalmış. D seçeneğindeki için edatı cümleye neden anlamı katmış? A, B ve D seçeneğindeki altı çizili kelimeler edat. C seçeneğindeki altı çizili kelime sıfat göreviyle kullanılmıştır. dokuz ama bağlacı cümleye koşul anlamı katabilir. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? A. Çalışıyordu ama hala istenen düzeyde değildi. Ama bağlacı A seçeneğinde düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Yani A seçeneğindeki ama bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesi göreviyle kullanılmıştır. Çelişkili ve tutarsız iki cümleyi birbirine bağlamıştır. Çalışıyordu olumlu ama hala istenen düzeyde değilmiş. Bakın istenen düzeyde değildi, olumsuz bir ifade. Olumlu düşünceyi olumsuz düşünceyi ama bağlacı bağladı. Bursa sinemaya gidebilirsin ama önce ödevlerini bitirmelisin. B seçeneğindeki ama bağlacı cümleye koşul anlamı katmış. Yani şart anlamı katmıştır. Sonuçta sinemaya gidebilirsin. Sinemaya gidebilmesinin koşulu şartı nedir? Ödevlerini bitirmelisin. Ama bağlacını atalım. S, sağ koşul ekiyle cümlemizi okuyalım. Ödevlerini bitirirsen sinemaya gidebilirsin. Cevap Bursa. C sorusunu sordu ama cevabını alamadı. A'da olduğu gibi C seçeneğindeki ama bağlacı düşüncenin yönünü değiştirmiş. Yani ama bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş ve bağlantı ifadesidir. Sorusunu sordu. Olumlu bir ifade. Cevabını alamadı. Olumsuz bir ifade. Ama bağlacı olumlu bir ifadeye düşünceyi olumsuz bir ifadeye düşünceye bağlamış. Denizli akşamki yemek azdı ama çok lezzetliydi. A ve C seçeneğinde olduğu gibi ama bağlacı çelişkili tutarsız iki cümleyi birbirine bağlamıştır. Akşamki yemek azdı, olumsuz bir ifade. Çok lezzetliydi, olumlu bir ifade. Bakın bu sefer ama bağlacı olumsuz bir ifadeyi olumlu bir ifadeye çevirmiş. Cevap Bursa. on. Eş görevli kelimeleri veya cümleleri birbirine bağlayan kelime türüne bağlaç denir. Buna göre yalnız sözcüğü hangisinde bağlaç göreviyle kullanılmıştır? A. O çok yalnız bir insandı. İnsan isim nasıl insan? Yalnız insan. Yalnız sözcüğü niteleme sıfatı göreviyle kullanılmış. B. Babam yalnız kalmayı hiç sevmiyor. Kalma isim nasıl kalma? Yalnız kalma yine yalnız sözcüğü niteleme sıfatı göreviyle kullanılmıştır. C. Yarışma ile ilgili hazırlıklara yalnız iki saat ayırabildim. Yalnız kelimesi C seçeneğinde edat göreviyle kullanılmıştır. Arkadaşlar yalnız sözcüğü sadece anlamına gelirse edat oluyor. Fakat ama lakin anlamlarına gelince bağlaç oluyor. Yarışma ile ilgili hazırlıklara sadece iki saat ayırabildim. Hemen D'nin cevap olduğunu söyleyelim. Kitapları incele, yalnız işin bitince yerine koy. Fakat işin bitince yerine koy ama işin bitince yerine koy. Lakin işin bitince yerine koy. Yalnız sözcüğü ama fakat lakin anlamlarına gelince bağlaç göreviyle kullanılır. Sadece anlamına gelince Edat göreviyle kullanılır. Ve D seçeneğindeki yalnız bağlacı iki cümleyi birbirine bağlamış arkadaşlar. Bağlaçlar kelimeleri ya da cümleleri bağlardı. Kitapları incele birinci cümle, işin bitince yerine koy ikinci cümle. on bir. Aşağıdaki altı çizili edatlardan hangisinin cümleye kattığı anlam yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. iki haftaya kadar projenin hayata geçeceği düşünülüyor. Kadar edatı A seçeneğinde cümleye yaklaşık zaman anlamı katmış. İki haftaya yakın bir zamanda projenin hayata geçeceği düşünülüyormuş. A doğru. B. Turşu yapımında sirke yerine limon kullanmak anneme göre doğru bir yöntem değil. Göre edatı cümleye bakış açısı anlamı katmış. B de doğru. Annemin bakış açısına göre turşu yapımında sirke yerine limon kullanmak doğru bir yöntem değilmiş. C. Onun bir dediğini iki etmemek için elinden geleni yapıyordu. İçin edatı cümleye amaç anlamı katmıştır. Sonuçta elinden geleni yapıyor. Elinden geleni yapmasının amacı ne? Onun bir dediğini iki etmemek için. C de doğru. Demek ki cevap Denizli. Sözlüklerimi bir ay içinde geri getirmek üzere evine götürdü. D'deki üzere edatı cümleye sebep anlamı katmamış, koşul anlamı katmış. Sonuçta evine götürmüş sözlükleri. Sözlükleri evine götürmesinin koşulu, şartı nedir? Bir ay içinde geri getirmek üzere. S sağlı okuyalım arkadaşlar. Üzere edatını atalım. Cümleye S sağ koşul ekini getirip cümlemizi öyle okuyalım. Sözlüklerimi bir ay içinde geri getirirsen evine götürürsün veya götürebilirsin. Son soru tek başına anlamı olmayan sonuna geldi sözle cümledeki diğer kelimeler arasında bazı anlam ilişkileri kuran kelime türüne edat denir. Buna göre için edatının cümleye kattığı anlam hangisine yanlış verilmiştir? A anahtarlarını kaybettiği için dedesinden yedek anahtarı istedi. A'daki için edatı cümleye sebep neden anlam katmış. Sonuçta dedesinden yedek anahtarı istemiş. Dedesinden yedek anahtarı istemesinin sebebi nedeni nedir? Anahtarını kaybettiği için. A doğru. B kuşlara yem vermek için köşedeki parka gitti. Köşedeki parka gitti. Sonuç köşedeki parka gitmesinin amacı nedir? Kuşlara yem vermek için. İçin edatı cümleye amaç anlamı katmış. Doğru. C. Kütüphanenin üst tarafındaki kitapları senin için ayırdım. İçin edatı cümleye koşul anlamı katmamış, aitlik anlamı katmıştır. Kütüphanenin üst rafındaki kitapları senin için ayırdım derken o kitaplar sana ait demek isteniyor. O kitapların sahibi kimmiş? Şu cümleyi kuran kişinin karşısındaki kişi, sen dediği kişi arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Denizli vatanım için her türlü zorluğa katlanırım diyordu. İçin edatı D seçeneğinde cümleye uğrunda anlamı katmış. Vatanım uğrunda veya yolunda her türlü zorluğa katlanırım. Cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, edat, bağlaç, ünlem konulu detaylı bir soru çözüm videosunun sonuna geldim. Ekranın köşelerinde edat, bağlaç, ünlem konulu farklı soru çözüm videoları var. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.